Merhaba arkadaşlar. Atasözleri ve deyimler başlıklı dersimize hoş geldiniz.
Bu derste sizinle atasözleri ve deyimlerden söz edeceğiz.
Ben hiç anlamıyorum.
Neyi anlamıyorsun?
Atasözleri ile deyimlerin farkını.
Ben sana anlatırım, çok kolay.
Bana çok anlattılar. Ben anlamıyorum. Boş ver. Yorma kendini.
Atasözleri bir düşünceyi anlatan atalarımızdan bize aktarılan sözlerdir. Genellikle öğüt verirler. Deyimlerse birkaç sözcükten oluşan ve çoğunlukla mecaz anlam içeren kalıplaşmış sözlerdir.
Olmuyor işte. Ben böyle anlamıyorum. Bunları tutamam ben aklımda.
Tamam, o halde şöyle anlatayım. Beni bir kere dikkatle dinlersen hemen anlayacaksın. Bak, bu sefer çok basit olacak.
Anlamazsam sonra kızma ama.
Çok iyi anlayacağına eminim. Atasözleri cümle şeklindedir. Fakat deyimler mek, mak gibi mastar ekleriyle biter. İşte bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar kolay. Mesela keskin sirke küpüne zarar verir bir cümledir. Kişinin öfkeliyken mantıklı düşünemeyeceğini ve mutlaka hata yapacağını anlatan bir atasözüdür. Küplere binmekse bir deyimdir. Kişinin bir şeye öfkelendiğini anlatır.
Örneklerle daha iyi anladığım kesin.
O halde bir örnek daha vereceğim. İyice dinle, sonra sen de örnekler vereceksin. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Ayağını yorganına göre uzat bir atasözüdür. Kişinin gelirini giderine göre ayarlaması gerektiğini anlatır. Ayak diremekse ısrar etmek, karşı koymak anlamına gelen bir deyimdir. Hadi bakalım, şimdi sıra sende.
Tamam. Mesela çıngıraklı deve kaybolmaz. Bir atasözüdür.
Hiç böyle bir atasözü duymamıştım. Ne anlama geliyormuş?
Ben bu cümleyi ve anlamını biliyordum. Ama atasözü olduğunu bilmiyordum. Atasözü ve deyimin ne olduğunu, aralarında ne fark olduğunu senden öğrendim. Teşekkürler arkadaşım.
Teşekküre gerek yok. Ama şu çıngıraklı devenin ne anlama geldiğini merak ettim doğrusu.
Bu atasözü nerede olursa olsun varlığını gösteren kimse unutulmaz anlamına geliyor.
Anladım. Bir de deyime örnek ver bakalım.
Pireyi deve yapmak bir deyimdir. Önemsiz bir olayı büyütmek anlamına gelir.
Harika gidiyorsun. Çok iyi öğrenmişsin.
Bitmedi. Birer örnek daha vereceğim.
Peki, dinliyorum.
Can ciğer olmak. Birbiriyle çok yakın arkadaş olmak anlamına gelen bir deyimdir.
Tıpkı seninle benim gibi.
Evet öyle. Kedinin boynuna ciğer asılmaz ise bir atasözüdür. Kedi nasıl ciğer karşısında dayanamayarak onu yerse, bazı kişilerin de onlara teslim ettiğimiz şeye zarar verebileceklerini anlatır. Ve bize hayatımızın her alanında bu tarz insanlara karşı dikkatli olmamız gerektiğini öğütler.
Bu derste beni gerçekten şaşırttın. Hiç duymadığım atasözleri ve deyimleri senden öğrendim. Çok teşekkürler.
Hep ben senden öğreniyorum. Bugün de sen benden öğrenmiş ol. Ne de olsa biz seninle can ciğer arkadaşız.
Evet, haklısın.
Yalnız aklıma takılan bir şey var. Bu atasözlerini kimler söylemiş?
Atasözleri anonimdir.
O da ne demek?
Yani kim tarafından ne zaman söylendiği bilinmez demek istiyorum.
Bir şey daha öğrendim.
Arkadaşlar, siz de araştırmalar yaparak pek çok atasözü ve deyim öğrenebilirsiniz. Bilgimizi arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.